Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale'deyiz. Sezon sıfırlandı biliyorsunuz ki ve sezonun şu anda ikinci günündeyiz. Bugün zaten bu videoyu siz gerçi yarın izliyorsunuz ama neyse, lafı fazla uzatmayalım. Mezarlık destesiyle oynayacağım. 7800 kupa üzerinde oynayacağım bu desteğiyle. Öncelikle evrimli şövalye ile oynamak istiyorum. Sonra olmadı iskelet krallı versiyona da geçelim. Şöyle hemen maça tıklayalım isterseniz. Evet, şu anda ilk rakibimizi buldu. 2.D.U isimli bir oyuncu var. Bu arada burayı çok kısa kesiyorum. Kanalım 400 abone olmak üzere. Abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorum bırakırsanız çok güzel olur. Kanalımın etkileşiminin artması için. Yapan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tabi mezar taşım çıkınca bastı hemen. Güzel, birinci vursun, ben mezarlık basacağım. Birinci atarak kart toparlamama sebep oldu. Mezarlığı basıyorum burada. Zehir basmam büyük ihtimalle çünkü bir anda 9 iksir harcamış oluruz ve o mezarlık orayı alır yalnız. 15 seviye mega şövalye attı rakip. Ben o 15 seviye mega şövalyeyi nasıl tutacağım acaba? Böyle o oyuna pardon konuşamadım, özür dilerim. Oyuna 15 seviye geldiğinden beri herkes troll yapıyor. Böyle 15 seviye mega, 15 seviye elit barbar, elektro dev. Yani bir de ayna alıyorlar üstüne. 16 seviye falan atanları gördüm ben oynarken. Bu maçı kesinlikle ben kazanacağım zaten, onu söyleyeyim. Bu saatten sonra kusursuz defans izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Şöyle buz büyücüsü bırakalım. Şöyle emojileri kapatayım da ne olur ne olmaz, şimdi toksiklik falan yapar. Evet, rakip acaba oyunu mu bıraktı bilmiyorum. Elimde de atacak kart yok. Şöyle bir mezar taşı bırakalım. Evet, oyunu bırakmamış rakip zaten. Keşke mezar taşını elimde tutsaydım. Defansta işime yarayabilecek kartlardan biriydim. Şöyle yavru ejder bırakalım. Videoda olduğum için atak yapıyorum. Videoda olmasaydım zaten savunmaya yatardım kesinlikle. Ama 15 seviye mega şövalye falan geliyor. Tüm iksiriyle saldırıyor rakip. Yani sağ tarafı alsa bile ben sol tarafı alabileceğimi düşünüyorum. Ana kulemi açarım şimdi biniciyle. Çok güzel ana kule açtık. Hemen bir mezar taşı buraya. Mega şövalyeden çok korkuyorum. 15 seviye çünkü rakipteki. Vuracaksın değil mi mini Pekka? Çok vurdu lan. Ben bu kadar vurmasını beklemiyordum. Neyse, kulemin canı hala 1000. Yavaş. Yavaş. <laughs> Çok fazla bastırdı. Şuraya bir mezar taşı. Oradan kuleme vurur mu? Vurmadı. Çok güzel.
Biniciyi çektim kasırga ile. Çok güzel yere şövalye attım. Orada bir nefesimi de tutmadım değil. Hemen buz büyüsü atıyorum. Bir de mezar taşı orada mini Pekka'sı için rakibin. Dart Goblin'i için barbar varili attım. Alma. Son anda evrimli şövalye yetişti Dart Goblin'i için. Ve ilk maçımızı böylelikle kazanmış olduk. Bu videoyu kesmeyi planlamıyorum ama ikinci maça hemen geçelim. Evet, şu anda ikinci rakibimizi buldu. Ben ikinci maçı daha önce oynamıştım. Burayı sonradan çekiyorum. Hani ikinci maçı bir görseniz adamın tüm levelleri 15 ve iksir golemi oynuyor. Mega şövalye cellat. Bir de önüne keşiş bırakıyor. Zaten hiçbir şey yapamıyorum rakibe keşişten dolayı. Buz büyücümü engelliyor. Yavru ejderhamı engelliyor. Ben de direkt o maçı kesmek istedim ama dediğim gibi normalde bu videoda hiç kesme yapmayı planlamıyordum. Sağlık olsun artık yani böyle barzolar olduğu sürece. Bir de işin içine kredi kartı yani para gelince şöyle bir şövalye bırakalım. Evet, yani mezarlığın en büyük antisi geldi diyebiliriz bence. Yapmamız gereken barbar rally ve zehirle rakibin kulesine vurmak. Rakip zaten bana anti. Umarım kazanabilirim yani. Şu an sezonun ikinci günü zaten video başında da söyledim. Üçüncü Usta Ligi'ne çıktım. Siz bu videoyu izlerken zaten büyük ihtimalle ben Şampiyon Ligi'nde olacağım. Hatta büyük şampiyona kasıyor olacağım diye tahmin ediyorum. Böyle videoları bir gün önceden çektiğim için, ki normal yani bir gün önceden video çekmem. Okullar falan da açılacak. Okullar açılacağı için her gün video çekemeyebilirim. Video düzeni olarak da bir gün önceden çekeceğim videolarımı. Hani bir gün çekemezsem diğer gün o gün için video atarım. Hani umarım anlatabilmişimdir. Şöyle bir yavru ejder de bırakalım Goblin çetesi için. Güzel mızrakları falan da temizledi orada. Atağa çıkıyor bir de üstüne. Ya X'yi oynaması benim için sıkıntı. Şöyle bir mezar taşı bırakalım. Şövalyeyi elimden çıkarmak istemiyorum. Benim atak yapma gibi bir lüksüm yok. Zaten rakip bana anti. O yüzden sadece yapmamız gereken ilk sayına zehir ve barbar vali ile hasar vermek. Zaten zehir attığımızda da rakibin kulesine de vurmuş oluyoruz. Yani elimde hem kart yok hem de neyse. Şöyle kartlarımızı toparladık olarak varsayalım. Olumlu yönden bakalım. Bir de kasırga atacağım oraya. Şimdi mezarlık vaktim. Zehirim de hazır. Sadece rakipte X'e olsa yine iyi. Dart Goblin de mezarlığa anti bir karttır. Ve elimde zehirim çıktım. Şimdi X'yi basacak. Çok belli bir şeydi. Yavru ejderimi de bıraktım. Kasırga artı Barbar Vali ile orada evrimli fişekçiyi alabiliriz. <laughs> Alamadık çünkü geriye döndü ateş ettikten sonra.
Şöyle buz büyücüsünü tam şuraya atacağım. Buraya bir mezar taşı. Hemen şövalye. Ya rakibin destesi de garip. Hem evrimli fişekçi var, hem X-Ay'ı var, hem binicisi var. Ben bu rakibe nasıl vurayım? Zehir elimden çıkarmayacağım. Dediğim gibi rakibin X-Ay'ına saklıyorum. Şöyle bir barbar varili hemen buz büyücüsü de attım. Yoksa çok hasar yiyeceğiz. Şuraya bir mezar taşı. Çok fazla iksir harcadım. X-Ay'ına karşı nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Yani tek bildiğim zehir ve barbar varili atmam gerekiyor. Bir tek bunu biliyorum. Mezarlık vs X-Ay'ı eşleşmesinde. Zehirim dediğim gibi çıkarmıyorum fişekçiyi öldürmek için. X-Ay'ı için önemli bir kart çünkü. Ki rakibin alev topu da var. <laughs> Yani şuraya bir evrimli şövalye son anda yetişti gibi. Hemen mezar taşı bıraktım. Güzel. Ya evrimli fişekçiyi falan tutturup vurmadığı sürece ben böyle zehir ve varil atarak bence hasar farkını kapatabilirim. Son anlarda da tabii güzel bir atak yaparak şuraya bir yavru ejder. Yani iyi bir alev topu denemesiydi. Mezarlığı bastım. Girme vakti. Dart Goblin'i döndü büyük ihtimalle. Şu an döndü. Mezarlığın vurması gerekiyor. Yoksa maçı kaybedeceğim. Şuraya bir mezar taşı. Bir barbar varili. Hemen zehir bırakıyorum. X'ye basarsa zaten X'ye de vurmuş olacağız. Birazcık da agresif oynamak zorundayım şu an. Mezarlığı tekrardan basıyorum. Kasırgam hazır Dart Goblin için ama oraya atamıyorum. Hemen şuraya bir zehir atıyorum. Köprüden spamlama vakti. X'yi bastı. Yavru ejder kuleye vuruyor. Çok güzel. Bir mezarlık daha geldi hemen. X için barbar varili attım. Tekrardan zehirim döndü. Hemen mezar taşı da atıyorum. İmkansız eşleşmeyi kazandık resmen. Hayatımda oynadığım en iyi mezarlık vs X eşleşmesi olabilirdi. Rakip öndeyken bir anda güzel çevirdik maçı. İsterseniz de videomuzun son maçı olan 3. maçımıza geçelim. Böyle güzel bir win ile. Evet arkadaşlar, şu anda da videomuzun son maçına geçtik. Şunu belirtmek istiyorum. Daha fazla kupa videosu gelmesini istiyorsanız videoya da like atarak bunu belirtebilirsiniz. Güzel bir ana kule açılışı yaptık yalnız. Şöyle hemen barbar varili atarak başlayalım. Oduncu gördüm, büyük ihtimalle golem oynuyor diyeceğim ama golemle testi olmaz, bir de zaten köprüden basmazlardı. Acaba rakip ne oynuyor? Şöyle arkadan bir buz büyücüsü bırakalım anlamak için.
Evet, cellatı varmış. Şöyle yavru ejder bırakabilirim. Aslında cellat yavru ejderim için bayağı bir sıkıntı. Daha doğrusu tamamen benim destem için. Çünkü cellat artı kasırga her şeyi temizleyen bir combo. Mezar taşını yanlış attım. Ana kulemi açayım biniciyle. İyi ki antiz biniciye. Kuleme vurabilir, kasırgası vardır büyük ihtimalle. Başka vurmam. Güzel. Aslında hiç güzel değil. Maça çok kötü başladık. 800 hasar gerideyiz. Ama bu maçı da bırakmayacağım. Tabii ki ikinci maçı bırakmadığım gibi. Şuraya hemen bir şövalye. Top arabası orada ölür zaten. Kuleme de vuramaz. Hasar farkında gerideyim, hem de bayağı ekstra harcadığımı düşünüyorum. Ben burada mezarlık basacağım. Bakalım mezarlığa ne yapacak? Tesla'sı var. Şövalye attı. Yavru ejder kuleye vuruyor. Çok güzel. Rakibin vurduğu tüm hasarı kapattık, hatta öne geçtik. Hemen şuraya bir mezar taşı, buz büyücüsü. Mesela en sevdiğim kombolardan biri bu olabilir. Buz büyücüsü çok iş yapıyor. Benim en sevdiğim efsanevi zaten buz büyücüsü. Ondan sonra da haydut geliyor. Haydut da bayağı öyle uçuyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Çok hoşuma giden bir kart o da. Şöyle arkadan evrimli şövalye bıraktım. Yavru ejderimizi de atalım. Orada fazla kart oldu sanki, hemen zehri bıraktım. Zehir artı barbar varili yapıyorum. Orada cellatı almak istiyorum çünkü. Barbar keşke cellata vursaydı. Güzel. Bir tane daha şövalye geldi. Çok güzel kart toparladık orada. Bir tane daha yavru ejder atıyorum. Elinde cellatı yok. Mezarlık basıyorum hemen burada. Kasırgam elimde. Güzel. En azından orada oduncu ve top arabasına alan hasarı vuruyorum. Kuleye vuramazsam da. Yalnız mezarlık ne kadar vurdu? Ben bu kadar vurmayı beklemiyordum bu atakta. Hemen mezar taşım. Yani o binici artık vursun, o kadar da cimrilik yapmayalım. Biz bir daha mezarlık basmaya odaklanalım. Zaten bir yavru ejder bir mezarlık yapsam herhalde maçı bitiririm artık burada herhalde. Şöyle bir de kasırga atarsam. Yavru ejderin alan hasarı vurmasını ben bekliyordum. Rakip çok güzel kart toparladı. Zehir atalım, dağıtalım orayı. Binici bekliyorum. Binici basmadı. Kasırga lazım bana. Buradan şahmat olmayız herhalde. Hayır. Tamam, binici vursun birazcık, sıkıntı yok. 15 seviye şövalye var. Top arabası kuleye vurabilir mi acaba oradan? Güzel, vurmuyor.
Bir kasırga attık, bir mezar taşı. Rakip çok güzel baskı kuruyor. Hayır. Buz büyücüsü attım. Kasırga lazım. Kasırga son anda ya. Rakip son anda mükemmel bir comeback attı. Maç bizdeydi. Orada kasırga bence çok agresif kaçtı ama ben alan hasarı vuracağını düşünmüştüm. O yüzden o kasırgayı atmıştım. Tabi çok agresif oynadık orada kasırgayı atarak ama neyse, lafı uzatmaya gerek yok. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.